Şimdi bir haftadır sürekli kilitleniyordunuz.
Evet.
Evet.
Ben şöyle durayım abi, sen istersen geç.
Hastamızı inip aşağıdan alırız.
Şey, aşağıdan e, masaj yaparak getiriyorum. Tutuyorum.
Hizmette sınır yok deriz.
Ay.
Sağ olun.
Şimdi dik duramıyor musunuz?
Yok.
Bir denesene bir zor, zor meydana.
Doğrultu. Yok.
Tamam.
Yok.
Yavaş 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 yavaş.
Geç.
Ay.
Tamam tamam yavaş.
Aman beni de düşürüp sakat etme. Ben zaten sağlam değilim.
Ay.
Öbür defaya da beni getirme.
Oy. Oy. Oy.
Tüm ağırlığını verdim bana ha.
Düşüyorum, tutamıyorum belimi.
Tamam, tamam geldim zaten geldim.
Ağırlığını.
Koridor da uzun olunca.
Evet.
Şunu ver, şunu ver.
Ay.
Yavaş yavaş, acele etme, acele etme.
Ay.
Tamam. Yat, koy başını, koy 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 koy.
Anam anam anam, koyamıyorum.
Bırak bana. Bırak, bırak. Bırak, bırak, sıkma.
Ay. Ay.
Tamam.
Ay.
İyi misiniz?
Şu sağ tarafıma yatarsam iyi.
Rahat ol, rahat ol. Çek. Uzat. Çek. Uzat. Al, ver. Al. Ver. Acıyor mu bura?
Biraz.
Al.
Burada olacağız.
Ver.
Sağ olun.
Al. Ver. Serbest. Tamam. Al. Ver. Al. Ver. Çekince ağrı oldu mu?
Yok.
Uzat.
Şey, sakin.
Karşıya bak şöyle, rahat yürü. Sıkma kendini, sıkma. Güzel. O korku gitmedikçe kasların gevşemiyor.
Evet.
Kasların gevşemeyince de tam rahatlama olmuyor.
Aynen. Hı hı.
Yürü yürü yürü. Yani o korku gittiği an koşarsın da.
Evet. İyi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi hissediyorsunuz değil mi geldiğinize göre?
Teşekkür ederim. İyiyim. Şu an iyiyim, evet.
Nasıl gelmiştiniz bir anlatın.
İki şeyde koltukta gelmiştim.
Ben getirdim zaten <laughs> sizi aşağıdan.
Evet.
Evet.
<laughs> Yok, sağ olun, elinize sağlık.
Geçmiş olsun hadi.
Sağ olun.
Şunu alayım. Şöyle. Rahat olun. İyi misiniz?
İyiyim, çok güzel.
Kalkın, koşmaya gidelim. <laughs> Yürüyün önce bir. Var mı ağrımız?
Şu an yok, çok güzel oldu.
Süper.
Evet. Beli sakınarak yürüyordum.
Aha, aynen ilk seansta öyleydi. Koşun, koş, hızlan. İşte bu. Dönelim.
Evet.
Bir daha koş. Koş, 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 koş.
Oo, çok güzel maşallah.
Var mı bir ağrı?
Hiç yok şu an.
Bir daha dönelim. Bir kez daha koşalım oraya doğru. Süper. Evet Ahmet Bey, ikinci seansımızı yaptık.
Evet.
Ee, gelişinizi hatırlıyorsunuz.
İki kişinin kolunda gelmiştim.
Evet, ben çıkarmıştım.
Evet.
Ee, nasılsınız şu anda ikinci seansımızın sonunda?
Şu an çok iyiyim. Şuradaki ağrım da geçti şu an. Hiçbir problem kalmadı çok şükür. İnşallah olmaz, evet.
Sıfırladık. Evet. Bekliyor muyduk böyle bir şey?
Beklemiyordum.
Şaşırdınız. <laughs> Çok güzel. Geçmiş olsun. Şu an hiçbir ağrımız yok. Problemimiz yok.
Ahmet abim biraz nefes al, hemen ağır.
Güzel. Ya niye alıyorsunuz? <laughs> Şifa olsun, şifa olsun.
Sağ olun.
Şey yapmayın. Yani e, siz bundan sonra tavsiyelere uyun. Yeter ki bir sıkıntı olmayacak inşallah.
Tamam.
Tamam.
İnşallah.
Hadi geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi.